Yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Serimizin 14. videosundayız. Bu videoda ne yapacağız? Hemen şöyle başlayacağız. Buradan tıklıyoruz. Arındırma diyoruz. Arındırmadan hemen şeftali çiçeğini çevireceğiz. 600 küsür tane şeftali çiçeği var. Hepsini çevir abi. Buradan çan çiçeğini de çevireceğiz. Çan çiçeğini de hepsini çevirelim. Şimdi bunları bir tık daha çevirmemiz lazım. Çünkü oranları daha fazla veriyor. Şuradan hemen sim suyu diyelim. Sim suyu 32 levellik, güzel, bunu kullanabiliriz. Dok suyuna bakalım. Dok suyu 36 levellik, bu işimize yaramaz. O yüzden dok suyunu çevirmeyeceğiz. Şöyle dok suyunu bir yere atalım. Ondan sonra hepsini sim suyuna çevirdik. Sim sularını abi lazım olmayanları arka tarafa atacağız. Lazım olanları da kendi kullanmamız için köşemize ayıracağız. Dünden kalan bir tane vahşi yüzbaşımız vardı. Onu da hemen öldürelim. Vahşi yüzbaşını bulduk, kesiyoruz. Damage'imiz biraz düşük yerde olduğumuz için. Bu arada bir tane hileci geldi galiba. Lan şerefsize bak ya. Allah'ım ya Rabbim. La adama şerefsiz dedik, oyundan attı lan. <laughs> Şimdi bu görev kartı bitti. Şöyle canavar kartını al diyelim. Ne verdi? Vahşi yüzbaşı kartı verdi. Şimdi yeni kart alacağız ama bize full zindan kartı geldi. O ne? Lucifer 9 kuyruk örümcek barones. Yani bu kartı sıfırlayabiliyor muyuz? Yok, kartı da sıfırlayamıyoruz. Yani normalde bu lavukları patates ederim ama şimdi şeye giremiyoruz ya, şeytan kulesine giremiyoruz. O yüzden bu görevi yapamayacağız. Sıfırlarına kadar bekleyeceğiz. Yeni görevimizi alacağız. Simyacının yanına gelmişken şöyle elimizde tek tük simya vardı. Belki bir tane antika çıkarabiliriz. Şöyle basalım. Yakarsan olmaz ki. Allah hepsini yaktı. Bunu da yaktı. Zaten buraya bir şey geçmemişti. Simya başma işlemimiz de buraya kadardı. Skillimizi P'lemek yolunda bir adım daha attım. Şöyle yaptım. Bizde 18 adet mucizevi tavsiyesi vardı. 18 adet de kötülük kovumu aldım. 6, 12, 20, 16, 18 adet bundan aldım. Kovmadan 18 adet de beceri kitabı aldım. Şimdi beceri kitaplarını tek tek okuyacağız. Önce bir okuyalım. Tamam, şimdi sıkıntı yok. Bastık. Bastık abi. 2 kitap. Bir kitap. Skill M7'ye geçti. Bir tane daha okuyalım. Böyle 6.
M8'e geçti. 4, 8, tam M9 oluyor. Ya da ben mi yanlış? Olmasın. 3 kitap doğru, tam 9 oluyor. Tam M9. M9'a geçti. Böyle simyamızı da bir açalım. Simyasız, simyalı saldırı değerimiz 253. Simyasız saldırı değerimiz 234. Yani neredeyse 9 etki yapıyor. Çok 19 etki yapıyor. Tamam, güzel. 250 saldırı değeri de buradan geliyor. Kendi çapımızda bir event yapacağız. Şöyle yapacağız. Kaç level metin kesebildiğimizi öğreneceğiz. 5 levellik metinden başlayacağım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Bu şekilde ilerleyeceğim. 90 levellik metne kadar çıkabileceğiz maksimum. Çünkü 90 level ve üstü map'te olduğu için onları kesemeyeceğiz. 5 levelden 90 levellik metne kadar bakalım hangisini sıkıntısız bir şekilde kesebileceğiz. Bu arada zırhımız ve elimiz olmadığı için 85-90'lıkta biraz zorlanırız gibime geliyor ama simyamız olduğu için onu da çok şey yapmayız. 5 levellik metinle şöyle büyülü silahımızı yakalım, simyamızı yakalım, dehşetimizi yakalım, atımıza binelim. 5 levellik metnimize başlayalım. 5 levellik metni kesmemiz çok zor oldu. 10 levellik metne geçelim. 10 levellik dövüş metnini de bulduk. Şu şekilde direkt 10 levellik metne başlayalım. Bu da biraz zorladı bizi. Evet, bu da biraz zorladı bizi. 10 levellik metnimizi de kestik. 15 levellik metne geçelim. 15 levellik savaş metnimizi de bulduk. Başlayalım. Buna kaç K vuruyoruz? 2K'ya çıkıyor düz vuruşumuz. Güzel. <laughs> İyi, güzel. 15 levellik metin de biraz bir tık zorladı gibi bizi. 15 levellik ama başarıyla kestik. 20 levellik metne geçelim. 20 levellik metnimizi de bulduk. Şöyle eldiven takmak istiyorum. Belki 35 level olduğumuz için bir tık buradan bir BK atma şansı olabilir. Buna da 1K 850, 2K civarı vuruyoruz. Kritikte 4K'ya çıkıyor. BK atmadı, sağlık olsun. 20 levellik metnimizi kestik ve map değiştiriyoruz. İkinci köye 25 levellik metnimize gidiyoruz. 25 levellik siyah metnini de bulduk. Hemen başlayalım metnimize. Metin de fazla zorlamaz. Sonuçta 25 levellik. Ama bir saniye şöyle pelerini değil. Bunu takmak istiyorum hırs eldivenine. Beceri kitabımız geldi. Güzel. Ne BK'ymış? Karanlık koruma. İş yapmaz. Hemen şunu yere atalım. 30 levellik metnimize geçelim. Hatta 30 levellik metin direkt buradaymış. Aa, burada da bir tane metin var. O burada 30 levellik metin. Güzel. 30 levellik metnimizi keselim.
Şurada bir yerde bir tane de 35'lik bulursak çok güzel <laughs> olur. Ama yok. Aynen. 30 derlik metni de kestik. Beceri kitabı attı. Alev vuruşu. Bu da çöp. Bunu da sallayalım. 35 derlik metnimize geçelim. 35 levellik kıskançlık metnini de bulduk. 35 levellik metne başlayalım. Bunda da herhangi bir zorlama, bir sıkıntı, bir şey çekmedik. Beceri kitabımızı da aldık. 40 levellik metin varsa ona geçelim. Yoksa 45, 50, 55. 40 levellik olan ruh metniymiş. 45 levellik olan gölge metniymiş. Şöyle ruh metninin yanına geldik. 40 levellik metnimize başlayalım. Buna da aynı 1K800, 1K900 civarı vuruyorum. Bundan güzel item atıyor ama. Buradan da beceri kitabı alırsak çok güzel. Buradan da beceri kitabı aldık. Ne BK'mış? Parmak darbesi işe yaramaz, at gitsin. 45 lerlik gölge metnine Sengrum Vadisi'ne geç. 45 levellik gölge metnini de bulduk. 45 lerlik metnimize başlayalım. Burada aynı, herhangi bir değişen yok. Yine vurduğumuz damage aynı. Herhangi bir düşüş yok. Bu metin de fazla zorlamaz bizi. Şöyle şunları da bir basalım. Şunları da tazeleyelim. Herhangi bir zorlama, can oynaması olmadan 45 lerlik metnimize patates ettik. Beceri kitabımızı alıyoruz. Hangi BK'mış? Karanlık vuruş. Bu da çöp. 50 levellik dayanıklık metnini de bulduk. Hemen başlayalım. Bu da çok fazla bir etki etmez bize. 50 level. O sersem yedik. Çok fazla bir etki etmez dedim. Adam duydu herhalde beni, hastalıklı okçu sersemi bir çaktı bana. Sargı bezi, bilinmeyen ilaç. Anka ayakkabıyı bir alalım. HP'li çıkabilir. Beceri kitabımızı da alalım. 55 levellik şeytan metnimizle başlayalım. Vuruş demecimiz de yine aynı. Simyamız açıktır. Açık simyamız. Kibirli fanatikler çıkıyor. Bunlar da çok fazla bir zarar vermez bize. Ekran beyaz olduğu için yüzüme nur inmiş gibi gözüküyor şu an ama. <laughs> Burada 9 kuyruk falan varsa onu da keseriz ya. Şeytan metnini de hiç zorlanmadan direkt patates ettik. BK'mızı alıyoruz. Ne BK'sıymış? 3 yönlü kesme. Bir işe yaramaz. Atalım. 55'lerlik şeytan metnimizi kestik. Ama 60'larlık metin lanet metni. Bu da sadece şeytan kulesinde çıkıyor. Şeytan kulesinde bizim 35 lerli olduğumuz için çıkamayacağımız için 60'larlık metni kesemeyeceğiz. Soğan Dağı'ndaki 65'lerlik metinde devam edeceğiz. 65 levellik ölüm metnini de bulduk.
Hemen büyülü silahımızı yakalım. Simyamızı yakalım. Potlarımızı tazeleyelim. Hileci bir silah var burada. Çok güzel abi. Oyunda nasıl ağlattı bu hileciler. Oyunda lag yapıyor bir de. Bineğe de binemiyoruz. Şöyle 2K vuruyorum. Bu Metin'i herhalde daha önceden vurmuş. Çünkü ilk vurduğumda slot çıkmadı. O Metin biraz canımızı götürüyor gibi. Ama çok fazla değil. 34'lerlik zırhımızdan çıkmış. Aslında zırhımız yok, taksak. <laughs> 59 defans da 59 defanstır yani. Defansımız kaç? 97. Artı 2'si. Düşündürmedi değil. Bu arada 65'lerlik zırhımızı da kestik ve BK hileciye attı. Çok güzel abi. Böyle devam edin. Böyle devam edin. Şimdi 70'lerlik metnimize geçelim. Doyuma gidiyoruz. 70 levellik Doyuma Bank'taki katil metninin yanına geldik. Hemen başlayalım. Vurduğumuz biraz düştü. Biraz düştü. Yani biraz zorlaşmaya başladı. Şu alevler okçu olduğu için biraz bizi sıkıntıya sokabilir. Aslında canımız oynamıyor ya. Aslında şey olsaydı, şu Mitsi Ejderha yeşiminde bir HP absorbe olsaydı, o yüzden bana mısın demez yani, gram canımız oynamazdı. Şu an biraz canımız oynuyor. Otopod'da olmadığı için basmıyorum. Hatta şöyle alayım. Şuradan direkt basayım. Ya da şu büyük potumu önce. Büyük potu önce bitirelim ya. Şunu alayım şuraya. Böyle tazelemeleri yapalım. Metnimiz de kesildi bu arada. 70'lerlik katil metni de bizi çok fazla zorlamadı. Hatta hiç zorlamadı. Unutkanlık kitabını da alalım. Artık unutkanlık da atmaya başlamış. Çivit kurt işimize yaramaz. Hızlı saldırı işimize yaramaz. 70'lerlik metnimizi de kestik. 75'lerlik metnimizi kesmek için ormana geldik. Hayalet ormandayız. Bütün skill'lerimizi bastık. Şöyle 75'lerlik metnimize tıklayalım. Bu biraz bizi zorlayabilir çünkü buradan şey çıkıyor. Şu perilerden çıkıyor, orman perilerinden. Bir tık bizi zorlayabilir. Belki attan inip perileri kesmemiz gerekebilir. Derken ilk perimiz de çıktı. Metne vurduğumuz bu arada bayağı bir düştü. Yani 1K800, 1K900'den 1K200'e kadar düştü. Bu arada CP'miz de çok fazla yiyor. Simyamız açık değilmiş. Çok pardon. <laughs> Simyamız açık değilmiş. Ben dedim yani 800-900 birden nasıl düşebilir? Ya metne vurduğumuz yine hemen hemen aynı oluyor. O ormanlar geldi. Ormanlar biraz sıkıntıya düşürebilir diyecektim. Düşürmedi. <laughs> Herhangi bir sıkıntı yaratmadı bize. Şu komboyu da ben şuraya alayım. Böyle alttan ineyim. Oy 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 oy, hayır hayır hayır.
Şu perileri bir keselim. Yoksa periler bizi patates edecek. Şöyle kombomuzu da bir açalım da. Tekrar binelim. Zırhımız ve elimiz olmadığı için bizi biraz zorluyor. Yani zırhımız elimiz olsaydı bana mısın demezdi yani. Olsun böyle de yani çarın yarım olduğu halde metin 75'lerlik metni 35'lerde böyle kesebiliyorsak <laughs> biz gerçekten başarmışız demektir. Daha bunun 80'i var, 85'i var, 90'ı var. 90'lık metni düşünemiyorum cidden. Hayırlısı. Bakacağız. Metin kesilecek herhalde diyecektim. Kesilmeyecek. Kaç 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 kaç. Ölmeyelim. Büyülü silahımız bitti. Büyülü silahımız bitmeseydi keserdik de. Büyülü silahımız bittiği için kesemedik. 75'lerlik metni de zorlanarak da olsa <laughs> kesmiş bulunmaktayız. 80'lerlik metne geldik. Önce şu etraftaki bir iki tane peri vardı. Onları temizledim. Metnimize başlayalım hemen. Direkt vurur vurmaz 80'lerlik metne slotlarımız çıktı. Burada peri çıkmazsa abi bizi çok fazla zorlamaz. Çünkü bakın pot bile basmıyorum. Kendi HP absorbesini zaten büyülü silah suru hallediyor. Ama 85-90'lerlik metne zorlanabiliriz. O yüzden şamanımı da getireceğim. Şamanın kutsaması artısı en azından bir tık daha yardımcı olur bize. Vurduğumuz full kritik olur. Şu periler çok sıkıntıya düşürüyor bizi. Periler oldu mu perilere vuramıyoruz. Ne kadar slot gelse de çarın HP absorbesi yetişmiyor. Elindeki dolunaydan dolayı. Güzel, bu sefer hiç peri çıkmadı. Ama bir sonraki slot attığında yandaki perileri temizlemeye ihtiyaç duyabiliriz. Dehşetimiz de bitti, hatta şimdiden temizleyelim diyecektim. Attan iner inmez slotlar geldi. Perileri bir temizleyelim. Şu periyi de bir temizleyelim. Dehşetimizi, büyülü silahımızı yeniden yakalım. Herhalde bundan sonra attan inmemize gerek kalmaz. Böyle skill'lerimizi tekrardan basalım. Bu arada ejderha markası kullanmıyorum. Ejderha markası kullanmadan kesiyorum bunları. Markasız kesiyorum yani. Hatta şöyle yaşam kutsamamızı biz alalım şuraya. Ne olur ne olmaz. <laughs> Metin kesilirken bir sürprizle karşılaşmayalım.
Hatta hiç kutsamaya gerek bile kalmayacak yaşam kutsamasını basmaya ya. Oo derken 20 tane peri birden attı. Ama metin kesilir ya, o kadar da değil. Yani o kadar fazla vurmuyor periler. Kaç vuruyor? 400-400 fazla vuruyormuş. <laughs> Tam bu slot geldiği için zaten şey yapar. Hep absorbeyle kapatırız o açığı. 80'lerlik metnimize kesildi. Hatta kesilmek üzere diyelim. Şimdi kesildi. 80'lerlik metni kestik. Herhangi bir levelimizden dolayı BK vesaire bir şey atmadı. 85'lerlik metni kesmek üzere ormana gidiyoruz. Kızıl ormana gidiyoruz. 85'lerlik metnimizi de bulduk. Şimdi bu metinde ben marka basacağım. Ejderha taşı saldırısı, ejderha tanrı savunması, kritik delicilerimizi, mor potlarımızı, yeşil potlarımızı, cartımızı, her şeyimizi basacağız. Hatta sersemleri de basalım şöyle. <laughs> Elde avuçta ne var ne yok hepsini bastık. Şamanımızdan artıyı aldık. Metne düz 2K vuruyoruz. Ejderha tanrılarla beraber. Buradaki şeyler bizi biraz zorlayabilir. Periler. O yüzden peri çıktığı anda direkt dönüp dalacağım oraya. Seviye paylaşımı şamanımıza biraz XP gitsin. Ama buradan da çok peri çıkıyor be abi ya. Çok peri ya. Böyle perileri inip hemen kesmem lazım. Artı da almam lazım. Aslında perileri kesecek birisi olsaydı yanımda daha iyi olurdu da. Periler az çıksaydı metni hemen çabuk keserdik de periler çıktığı için biraz sıkıntı çıkarıyor bize. Şamana geçelim, bir de artı verelim. Perilerin çıkması çok sıkıntı oldu abi. Bak hala peri çıkıyor. <laughs> Yeter yeter, peri atma artık, yeter. Perileri düz 5 vuruşa kesiyoruz aslında da. Aa, bizim mor pot yeşil pot mu bitti? Aynen, mor pot yeşil pot bitmiş. Metini düz 2.5 2K 2.5K kritik patlayınca normal kritiğimize 4-4.5K'ya çıkıyor. Şu setleri, kahraman setlerini vesaire yapsaydık aslında çok daha güzel olurdu. Ya aslında onlara gerek bile yok yani, zırhımız falan olsaydı defansımız en azından biraz daha artardı. Çok güzel olurdu da.
Ne yapalım biz de böyle boş hesapla bile, yani bak zırhsız, dandik silahlı boş hesapla bile 85 level, 35 levelde 85 levellik, 90 levellik metni kesebiliyorsak ya biz harbiden bu oyunu bitirmişizdir <laughs> yani. Bir de hiçbir item'ında metin yok. Bir de metin olsa zaten düz buna bir 6K rahat vururuz yani. Hatta şöyle göstereyim. Metin taşlarına karşı güçlü 0 abi. Hiç metinimiz yok. Ha, şamanımızdan artı. Şamanımızdan artıyor. Bakalım. Çok fazla zorlanmadık ya. Sadece perileri kesmek için aşağı indik. O kadar yani. Başka herhangi bir şey yapmadık. 85'lerlik metnimizi de böyle kestik. Şimdi en baba 90 levellik metne geçiyoruz. 90 levellik metnimizle başladık kesmeye. Burada çok fazla peri var abi. Map etrafındaki slotlar çok fazla geliyor. Ya artık buna yaşam basa basa keseceğiz. Çünkü etrafındaki periler de izin vermiyor. Bizim şamanımız da yatırıyor sürekli. Büyülü silah olduğumuz için çok iyi dayanıyoruz ama periler işte, periler abi, periler. Periler de olmasa Sura'yı vurulu bıraktık. Perileri kessin. Şamanı da kaldıralım. Şehir atmasın en azından. Ama büyülü tohum düştü. Büyülü tohum herhalde bir 10-20 M para ediyordu. <laughs> Kısa günün kârı 20 M para kazandık. Aslında bir tane 90'lerlik metin yine bir köye atıp köyde kesebilirdik ama yani metin taşı şeyimiz olmadığı için mecbur Kızıl Orman'a gelmek zorunda kaldık. Şamanımız yine yatmış. Şamanı birazdan kaldıracağım. Şu bir daha bir slot atsın. Oradan da periler çıksın. O zaman perileri kesmek için indiğimiz zaman şamanı da kaldıracağız. Aha, peri atmadı, hayret. Yine peri atmadı. <laughs> Abi peri atsın diye iniyor dedik. Ha attı, tamam. Peri atmış. 3-5 tane de olsa peri atmış. Böyle inelim, perilere vurulu bırakalım. Aha. Hayır hayır hayır. Yatma lütfen, yatma lütfen, yatma lütfen, yatma. HP absorbe, HP absorbe, HP absorbe. Ananı sikim. Yaşam kutsaması basmayı unuttum. Lan yaşam kutsaması basmayı unuttum. Abi yatmayacaktık işte ya. Onu yapmayacaktık.
Ve vurulu bırakalım. Şamanı kaldırıp artı verelim hemen. Artık perileri salacağım. Perileri kesmeyeceğim diyeceğim de yok, peri çok fazla var. <laughs> Perileri kesmeyeyim, direkt yaşam kutsamasıyla metini keseyim derim de peri çok fazla var. O yüzden boş boşuna yaşam kutsaması bir 10-20 tane basmayalım. Şu perileri temizleyelim. Şamanımız yine yatmış. Abi şamana kim vuruyor ya böyle? Şu periyi de temizleyelim. Şamanı bir daha kaldırıp artı basalım slot yokken. Bak yine gitti şamana vurdular. <laughs> Şamandan ne istiyor bu şeyler ya, ağaçlar. Tamam, bundan sonra herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Sadece yaşam kutsamasıyla metni keseriz. Zaten 4K civarı bir şey vuruyoruz. Metnin canı da az kaldı. 90 levellik metnimizde patates oldu. Ne çıktı? Beceri kitabı attı hayret. Beceri kitabı attı. Başka bir şey attı mı? Başka bir şey atma. Aa, hırsız eldiveni attı. <laughs> Bedavadan hırsız eldivenimiz oldu 3 saatlik. Çok güzel. Metin eventimizi bitirdik. Metin eventimizin sonrasında şöyle bir envanterde kendim BK kastım. Kendi işime yarayan BK'ları ayıracağım. İşe yaramayan BK'ları da BK dönüştürmecide BK'yı dönüştüreceğim. 2 adet hava kılıcı BK kazandık buradan. Bir adet öfke, bir adet büyülü keskinlik ve bolca şaman BK'sı. Bolca şaman BK'sı. Geriye kalan 10, 20, 24 tane gereksiz BK var. Kitap takas et diyelim. Şunları şöyle bırakalım 10 tanesini. Bir de para istiyor. Çevir diyelim. Geriye kalan 10 tanesini de koyalım. Takas et diyelim. Büyü çözme karanlık koruma vermiş. Herhalde buradan 10 tane çıkar mı? Çıkmadı. Şu yansıtma BK'lar çok fazla var. Yansıtma BK'ları da şöyle koyayım ben. Çevir diyelim.
Ne verdi? Parmak darbesi işimize yaramaz. Bizim kendi skill'lerimizi veriyor kitap dönüştürme. Ama 3 tane gereksiz skill verdi. Bir tane büyülü keskinlik verseydi iyiydi. Aslında bunu havacıda çevirip hava kılıcı çıkarmaya çalışacaksın. Tabi o da ne kadar hava kılıcı verir orasını da bilmezsin. 14. videomuzda sonuna gelelim. Videoyu burada bırakalım. Çok güzel bir metin eventi yaptık abi. Yani 5 levelden 90 levele kadar metin kestik. 90 levelde bir kere yattık. Diğer hiç metinde yatmadık. Bayağı da biz zorlandık. Şamanımız olmasa yani hayatta kesemezdik. Korumayla kritiğimizi sabitlemesi için verdiği o artı çok işimize yaradı. Bu arada şamanda inci kolyesiyle cennet küpesini takmamışım. Verdiği artı oranıyla koruma oranı azmış yani. Herhalde onları taksaydım hiç yatmayacaktım. 14. videomuzun sonuna gelelim. Takipte kalın, videoyu beğenin, kanala abone olun. Beğendiyseniz yorum yapın, beğenmediyseniz dislike atın, yoruma küfür yazın, ne yazarsanız yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.